Ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınızdayız. Bugün takipçim var yanımda. Gel şöyle.
Aha.
Adı gözükmüyor. Adı gözükmüyor.
Muhammed S28.
Muhammed S28. Videodayım yazayım hemen.
Bize arkadaşlık isteği gönder. Yaz.
Video başladı. Bir saniye arkadaşlar. Devam ettirdim. Güzel. Bu değişik bir video oldu. Ben de Elytra alayım. Yalnız kalmasın.
Bize arkadaşlık isteği gönderebilirsin ya.
Kabul ederiz yani.
Yani ederiz arkadaşlar.
Sıkıntı yok.
Böyle, yani bizi beklemiş.
Takipçi mi çıktı? Yani bizi beklemiş. Güzel oldu. Bu arada skinim bu yani. Yapamadım ben.
Arkadaşlar ben hesap açmayacağım. <laughs> Ben şey yapmayayım ya.
Ok yazdı adam.
Dur. Neydi?
Şöyle bunu ekran fotosu alıyorum ben bunu.
Elit'ten adı neydi ya?
Eli yaz çıkar. El yaz. En aşağı çıkar.
Heh.
Heh, orada. Vermiştim zaten herhalde. Kabul ediyorum yazacağım ona.
Uçuyordu.
Keşke o da yanımızda olsa da konuşabilsek.
Vallahi ne güzel olurdu yani.
Arkadaşlar şimdi konumumu atıyorum. <laughs> Bir yanda.
<laughs>
Ya takipçimin çıkmasına çok sevindim ya. Başka yere gidek mi? Adana'ya gidek mi? Şalgamdan. <laughs> Ay.
Yaratıcı da değil mi? Ha. Adam uçmuyor.
Tam yazdım yanlışlıkla.
Aa gidiyor.
Gel gel. Adam kaçıyor. Aa, nereye gitti ya bu adam?
Aa köy.
Ha, çocuk o ya da.
Ha.
Bizi izlediğine göre büyük ihtimalle çocuk.
Yazalım mı? Sen kaç yaşındasın?
Dur, troll videosu geliyor. Yazmana gerek yok. Troll videosu geliyor yazdım. Adam nereye gitti?
Adam burada burada köyün orada.
He, köyde mi? Köy nerede?
Köy burada.
He, gördüm. Nerede? Çocuk ya da. Kaç yaşındasın diye yazabilirsin.
Burada.
Şöyle ben de havai fişek atayım. Sevindim anlamda.
Kaç yaşındasın?
9.
9'muş. Aa, bizden 1-2 yaş küçük.
Aa, bir yaş, bir iki yaş küçük bizden.
Yani ben de yani 2-3 ay sonra 11'e giriyorum.
Ya ben 11. Evet.
Sen de giriyorsun.
2 yaş bizden küçükmüş.
Yok, belki o da bu sene girecek ona. O yüzden bir yaş diyelim biz.
Evet, bir.
Ay sevindim. Şu an videodayım yazayım.
Bilmiyorum zaten.
Olsun gene de söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim en üstlerde. Yok.
Benim adıma Abuzittin sanar <laughs> arkadaş.
Ay. Yok be, videoda bazen söylüyorum ya adını.
Adam niye kırdı ki lan? Kapatıyor.
Ben de oraya havai fişek atayım.
<laughs>
Adam bizi trolleyecek sandım. Boralo yani trolleyen efsaneler oluyor ya, onun gibi sandım. Adam takipçimiz çıktı.
Evet. Arkadaşlar bu arada biz...
Evin içine havai fişek yapacağım. Önünü göremesin çocuk. Telefondan mı oynuyorsun diye sorsana.
Aa, iyi olur bak.
<laughs>
Bence bilgisayardan oynuyor.
Sen bilgisayardan, ben tabletten, çocuk telefondan. He. Bence çocuk telefondan oynuyordur. Eskiden benim gibi. Eski kanalımı biliyor musun diye soracağım. O kadar iyi takipçim mi?
Bilmiyorum.
Aa, ben de.
Aa, tablet yazdı. Tamam.
Sordum eski kanalımı biliyor musun diye. Röportaj mıdır nedir onun gibi oldu. Yok. Tamam, yeni takipçim o zaman.
Allah çıkmıyor. Biz zaten beraber
Açma gerek yok. Aa, çok sevindim. Ben de tablet yazacağım.
hiç beklemiyordum var ya. Troll yapacak falan sandık arkadaşlar.
Biz buton bulmaca oynuyordu. Bir anda istek geldi, diyor ki.
Hatta davet edelim mi bunu? Biz.
Olur, davet edelim mi seni?
Buton.
Dur.
Dur.
Yaz sen. Buton bulmaca oynuyorduk. Senle de oynayalım mı diye. Yaz. Ay adam. Aa, netherite kılıç verdi bana. Seni öldüreceğim. Kuzenimin adını biliyor musun diye sorayım. O kadar ben takip ediyor mu?
Bilmiyorsa ayıp eder.
Etmez ya.
Bunun adını bunun. Giant Alex.
Buton bulmaca oynuyorduk. İstiyorsan bizle oynayabilirsin ya. Şu adam da sevindi.
Senin adını biliyor mu? Merak ettim.
Adımın tersini yaz. <laughs> Şaka lan şaka şaka. Biliyor musun?
Evet. Bu yani.
Hayır. Ondaki değil. Gerçek adımı biliyor. Bilmiyorsa çete yaz. Adam lan lan Muhammed.
Ne?
Adı söyledim ama.
Ya benim adımı zaten biliyordur bu adam takipçimse.
Hı.
Biliyorum. Söyle söyle desene. Hele biliyor mu? Benim adımı söylemesi yok mu?
Şey Muhammed.
<laughs> Ya yapma şunu.
<laughs>
Bir yerde Abuzittin kıllı bacak <laughs> yazıyormuş.
Çok gülerdim ama yanlış da söylerdim.
Biliyorum dedi. Söylemedi öyle.
Ha bilmiyorum yazdı.
He, Hanif yazın.
Ha duymuş da. Hani <laughs> yani
Hanif. Yazdım. Benimki ne? Bir de bütün soyadıma kadar sayıyor. <laughs> Yok be.
söylemedin ki biliyorum.
Bir adamı söyledim, Muhammed. Lan Creeper patlıyor.
Sen hayatta kalmadın. Ha ben.
Aa, pardon. Adam Creeper patlıyordu.
Aa şimdi nasıl gelecek? Heh tamam geldi.
Ya bu ne biçim bir yazış ya. Creeper geldi yazdım ya. <laughs> Creeper.
<laughs> Geldi. Çok da iyi yazmışsın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldim. Komik ya ama. Aa, öldüremiyorum. Aa. Ya öldürüyor beni adam. Şöyle üzülmüş gibi yapayım. Işınla onu yazacağım. Benim adım ne? Başka odaya geçtim de kuzen orada kaldı. Sordum. Hele bilebilecek mi benim adı? Neyse ben de yapmayayım, çok saçma bir ses.
O neyse. Adım Muhammed Yusuf. Kesin adaşı çıktığım için sevinecek. Neyse burada durayım. Abisinin adını söylüyor. He, onun adı Muhammed. Aa, oyundan çıktı kuzenim. Aa. Arkadaşlar bir saniye. Durduruyorum. Hemen geleceğim. Yazdım. Evet arkadaşlar geldim. <laughs> Geldim yazayım. Yani takipçimiz çıktı. Güzel oldu. Adımı da bilmiyormuş. Neredeyse her videoda söylüyorum ama. Yuh. Neyse geldim. Videoyu bitiriyorum yazayım. Gelsin yanıma.
Takipçisi çıktı arkadaşlar.
Şu söyledim. Gelsin yanıma. Keşke bana da blok vereydi de. Aa, ben de öleyim, ben de öleyim, ben de öleyim. Öldür beni zombiyi.
Geleyim mi ben gelmeyeyim ya?
Gel istiyorsan.
Yok yok.
Yaratıcıyı al yazayım hemen.
Adam
Yaratıcıyı al yazdım. Adam nerede yalnız? Hala oyunda mı?
Evet. Oyunda olmasa sunucu çöker.
Yani Allah. Aa, yaratıcıyı aldı. Gel yanıma. Aha geldi. Gel videoyu bitiriyorum. Yuh. Şarjım zor. Evet arkadaşlar bu kadar yani. Ne diyeyim? Şu ayarlarda video açısını şey yapacağım arkadaşlar. Hemen sen de gelsene ya. Adamın adını arkadaşlığa ekle onu.
Arkadaşlar, siz de bize böyle yapabilirsiniz yani. Çok mutlu oldum. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.